Türkiye'de özellikle Konya bölgesinde yoğun olarak görülüyor. Konya dahil on altı ilde görülen obrukların sayısı iki bini geçti. Obruklar artık İç Anadolu'nun büyüyen bir tehlikesi haline geldi. İnsan hayatı ve tarımsal faaliyetler için ciddi tehlikeler oluşturan obruk sorunu Konya'da düzenlenen çalıştayda enine boyuna masaya yatırıldı. Çalıştaya Afat Deprem Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar da katıldı. Çalıştayın açılışında konuşan İl Afet ve Acil Durum Müdürü Yıldız Tosun, iki bin yirmi yılında başlanan proje kapsamında ülkemizde ilk defa yapay zeka desteğiyle obruk duyarlılık haritası modelinin oluşturulduğunu açıkladı.
Obruk oluşumlarını belirli bir zemine oturtmak ve il düzeyinde duyarlılık haritası oluşturarak bunları eylem planlarıyla destekleyip şehrimizi afetlere karşı daha dirençli hale getirmek için proje sürecince saha çalışmaları sonucunda elde edilen kırk bir parametre ile dünyada kaya düşmesi ve heyelanlarda kullanılmış, ülkemizde ise ilk defa bu projede kullanılan yapay zeka ile obruk duyarlılık haritası modeli üretilmiştir.
Elde edilen parametrelerden yapay zeka yöntemiyle yirmi sekiz parametre anlamlı çıktı ve harita nihai halini aldı. Bu sayede yeni oluşabilecek olan obrukların bir nevi röntgeni çekilmiş oldu.
Yüzden fazla nedeni var obruk oluşumunun. Bunların tabii belki yeni nedenler de eklenecek obruk oluşumuna. Ellerine sağlık, iki tane kitap çıkmış. Ben teşekkür ediyorum onlara, çalışan herkese.
Konya'da tamamlanan bu çalışma obruk görülen diğer on altı ilde de uygulanacak. AFAD bünyesinde görevli teknik ekiplerin desteğiyle yeni eylem planları oluşturulacak ve illerdeki risk en aza indirgenmiş olacak.
Bunu sonuç raporu değil de birinci etap sonuç raporu demeyi teklif ediyorum. Çünkü sonrası için de eğer biz bütün çalışmaları tamamlamamış isek daha derinlikli, daha uzun süreli, daha yüksek bütçeli, e, öngörülebilirlik açısından da önümüzü görebilmemizi sağlayan yeni raporlara biz şahsen e, yönelmek isteriz.
AFAD Deprem Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar, AFAD bünyesinde Afet Risk Azaltma Kanunu çalışması yürütüldüğünü ve önümüzdeki günlerde bu kanunun meclise geleceğini söyledi.
İnşallah yeni yasama döneminde Sayın Bakanımıza da arz ettikten sonra bu afet risk azaltma kanununda e, meclisimize, e, meclisimizin takdirlerine sunmak istiyoruz. Tabii bunun içerisinde birçok farklı farklı afet türlerine karşı risk azaltma ile ilgili, riskin finansmanı ile ilgili bir takım maddeler var.
Çalıştayda kürsüye gelen son isim Konya Valisi Vahdettin Özkan oldu.
İlimizde de bütün dünyada da bu doğal afetlerin karşı bu dirençli e, reflekslerin oluşturulması, e, dirençli şehirlerin ve toplumların oluşturulması yönünde e, iyi bir seferberlik var. Bunun ülkemizde son zamanlarda ilimizde de belirgin bir hale gelmesi sevindirici bir şey.
Proje sonucunda elde edilen veriler ve tecrübelerle hazırlanan Obruk Temel Kılavuz Kitapçığı ve Obruk Tekne Kılavuz Kitapçığı'yla kütüphanelere eşsiz bir eser kazandırılmış oldu.